Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Papazlar savaş uçaklarını kutsadı. Yunanistan ilk parti Rafale'lara kavuştu. Yunanistan'ın Fransa'dan satın aldığı on sekiz adet Rafale savaş uçağının ilk partisinin Yunan topraklarına iniş yaptığı belirtildi. Mitsotakis törende Türkiye'yi hedef alırken Yunan din adamları da savaş uçaklarını kutsal suyla kutsadı. Uçaklar Tanagra hava üssüne sevk edildi. Rafale savaş uçakları Tanagra'ya inmeden önce Yunan Hava Kuvvetleri'ne bağlı Mirage iki bin beş uçakları ile beraber Atina Akropolisi üzerinden bir uçuş gerçekleştirdi. Karşılama töreninde Mitsotakis konuşmasında ayrıca Türkiye'yi kastederek yirmi birinci yüzyılda komşu ülkelerden gelen tehditlere ve tarihle coğrafyanın saptırılması çabalarına yer yoktur. Yunanistan'ın kapıları her türlü tehdide kapalıdır. Diyalog penceresi de her zaman açıktır diye konuştu. Yunanistan Ocak iki bin yirmi birde Fransa ile iki nokta üç milyar euroluk bir anlaşma imzalayarak on sekiz adet Rafale savaş uçağı sipariş etmişti. Yapılan anlaşma kapsamında Fransız firması Yunanistan'a on ikisi ikinci el, altısı sıfır olmak üzere toplam on sekiz jeti iki bin yirmi üçe kadar teslim edecek.